Afyon'dan gelen abimiz, adaşımız, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçi gideceksin ama yine de hoş geldin dedik.
Allah razı olsun.
2021 Honda Civic değil mi?
Evet.
Aracımız. Montajımızı yaptık. Şimdi videomuzu çekeceğiz inşallah. Full paket özelliği olan modülümüzün montajını yaptık. Araç içinden başlayalım. Tamam, araç içine alalım seni abi. Oradan başlayalım. Evet, butonumuzu kontak anahtarı yerine koyduk. Bir kere bastığında frendeydi demek ki ayağın. <laughs>
Aynen. Fren değil. <laughs> O yüzden direkt çalıştı.
Tamam, yani frenle butona basarsan direkt çalışıyor.
Aynen.
Stop etme yine frenle buton veya butona 4 saniye gibi. Evet, teyip dinlemek istediğinde ne yapıyorsun? Ayağın frende olmuyor abi.
Bir defa basıyoruz.
Evet, teyip kısmı geliyor. Bir daha bastığında ana kontağımız, yani ekran geliyor. Üçüncüye basarsan normal kontak gibi kapatıyorsun. Frensiz basarsan. Frenle basarsan araç çalışıyor. Tamam, tekrar çalıştıralım. Bir daha bas. Şimdi frenle buton yap. Evet, şimdi araçtan iniyoruz. Şimdi araçtan indik. Tekrar araca binmeden aracı stop edebiliyoruz. Onu nasıl yapıyoruz? Hemen bakalım. Bir kere açma tuşuna basıyorsun abi. Sonra çalıştırdığımız tuşa uzun basıyoruz aynen. Ve araç stop etti. Hemen yine araç içinden bakalım. Bakıyoruz. Evet. Şimdi anahtarsız giriş ve uzaktan çalıştırmayı gösterelim. Yine o kısma doğru ilerleyebilirsin. Kapıları kilitledi. Aynaları kapattı. Tamam. Çalıştıralım. Sesi duyduk. Aracımız çalıştı. Aynalar açık. Sinyallerle uyarı veriyor. Bakıyoruz. Gelelim. Geldiğinde evet, zaten sesi de duyduk. Yine şuralarda yan lambalarımız yanmıyormuş. Onları da hallediverdik. İki tarafta aynıydı. Bakıyoruz araç içine hemen. Çalışır durumda. Start stop butonumuz turuncuya döndü ama tabii gündüz vakti olduğu için net belli olmuyor. Gece daha turuncu olacak. Şimdi bagaj kısmına geliyoruz abim. Bagajımıza bakıyoruz, şu an kapalı.
Basalım iki defa. Tık sesini duyduk. Ve zaten dörtlülerle birlikte bagajı açtığını bize bildiriyor. Evet, hayırlı olsun abi. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere diyoruz.
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Şimdi sen nasipse nereye gidiyorsun?
Afyon'a.
Afyon'a. Afyon ve civarında saat işi olanlar, kol saati, ev saati fark etmiyor. Murat Usta'yı buluyor inşallah.
Doğrudur.
Evet, hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Selam vermeyi unuttuysak selamun aleyküm diyelim. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.